Ersan Doğalgaz Mühendislik Slimpel Easy kırk K W montajı tamamlanmıştır. Kazanımız bu şekilde. Temizleme kolu haftada bir defa çekiliyor veya her pelet atışta. Burada pelet yükleme noktası. Buraya on torba on iki torba arasında on beş kiloluk peletlerden alabiliyor. Termostatımız içeride diğer termostat Bluetooth'la kontrol edilip ısının düşürmesi yükselmesine göre ayarlayabiliyor kendisini. Kazanımızın kapağı mıknatıslı. Alevin oluştuğu yer, külün düştüğü nokta. Burada bir çekme aparatı var. Potanın alttaki yanan peleti aşağı indiriyor. Haftada bunun bir defa yapılıp tekrar itildiği zaman komple tekrar kazan devreye giriyor. Bu şekilde güzel montajımız oldu. Kazanımızın arka tarafında da boilerimiz, su gösterge barometresi, genleşme tankımız, daha sonra pompamız, emniyet ventillerimiz, hava tahliye purjürlerimiz hepsi montajı tamamlandı. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın.